Merhabalar arkadaşlar. Yaşam Bilimi Biyoloji ünitesinin sorularını bitirdik. Şimdi karma testlerimizdeyiz. Karma testlerimizle bu konuyu iyice pekiştiriyoruz ve konuyla ilgili sorunlarımız ortadan kalkıyor. Ve ilk sorusu. Canlıların ortak özellikleriyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Tersten başlayalım. Bitkilerde görülen terleme, damlama, yaprak dökümü birer boşaltım olayıdır. Evet arkadaşlar, bu sonbaharda gördüğümüz işte yaprakların dökülmesi aslında bir boşaltım örneğidir diyoruz. Kutup ayılarının beyaz renkte olması onların yaşama şansını artıran kalıtsal özellikleridir ve ortama uyum sağlayan bir faktördür. Evet, kutup ayıları beyazdı. Hatta kutupta yaşayan canlıların uzuvları da küçük oluyordu değil mi? İşte tilkilerin kuyruklarının kısa olması, burunlarının küçük olması, bu da ortama uyum sağlayan faktörlerdendir diyoruz. Sıcak bir cisme dokunulduğunda elin hızla çekilmesi uyarılara tepki örnektir. Uyarılara tepki verebilmek için bir uyarıcı etken gerekiyor. Buradaki uyarıcı etkenimiz sıcak bir cisimdir ve tepki olarak el hızlı bir şekilde çekilmiştir. Doğrudur. Ayçiçeği bitkisi güneşe doğru yönelerek durum değiştirme hareketi yapar. Evet, kafasını güneşe doğru yönlendiriyor değil mi? İşte biz buna durum değiştirme diyoruz. Yer değiştirme olayında tamamen bir hareket durumu söz konusu olmalıdır. İhtiyaç duyduğu besinleri kendileri üreten canlılara heterotrof canlılar denir demiş. Halbuki eğer ki besinini kendisi üretiyorsa ben buna ototrof canlı derim. Heterotrof canlılar kendi besinini kendileri üretemezler, dışarıdan hazır olarak alırlar diyoruz. Bu anlamda A şıkkı yanlış olacaktır. Ve ikinci sorumuz. Mineraller ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Vücuda besinler yoluyla alınırlar. Evet, mineraller inorganik maddeler grubun başlığı altında inceleniyordu ve biz inorganik besinleri ne yapıyorduk? Besinler yoluyla dışarıdan hazır olarak alıyorduk. Enzimlerin yapısına koenzim olarak katılırlar. Hayır arkadaşlar, enzimlerin yapısına koenzim dediğimiz yapı organik yapılıydı. Fakat mineraller inorganik yapılı olduğu için kofaktör olarak katılacaklardır diyoruz. Bu anlamda B şıkkımız yanlış olacaktır. Devam edelim. Eksikliklerinde ve fazlalıklarında metabolik faaliyetler aksar. Evet, mineraller vücudumuzun dengesinde çok önemlidir. Eksikliğinde birçok hastalıklar da oluşabilmektedir ya da fazla alındığında da oluşabilmektedir. İşte bu anlamda metabolik faaliyetler aksayacaktır diyoruz. Canlılar tarafından sentezlenemezler demiştik. Dışarıdan hazır olarak alınacaklar. Vücut yapısına katılarak düzenleyici rol üstleneceklerdir. Bu da en önemli görevidir zaten diyoruz arkadaşlar.
Ve üçüncü sorumuz. Bu tarz sorular çok çıkmış soruları vardır arkadaşlar. Çok da kaynaklarda da önünüze çıkar. Bilmenizde fayda var. Buradaki faktörler önemlidir. 3 farklı deney düzeneği hazırlanarak tüplerdeki değişim gözleniyor. Numaralanmış kapların hangilerinde tepkime gerçekleşmediği gözlenir demiş. Şimdi kaplarda burada maltaz, pepsin, burada da lipaz var. Maltaz, maltoz sindiren enzimdir. Pepsin, protein sindiren enzimdir ve lipaz, lipid sindiren enzimdir. Şimdi aslında benim maddem var. Burada enzimim de var. O zaman substratım varsa, enzimim varsa aslında burada bir tepkime gerçekleşmesi gerekiyor değil mi? Fakat tüm faktörlere birlikte bakmam gerekiyor. Burada tepkime gerçekleşmediği gözlenir diyor. Örneğin bakalım. pH'im 7.8. Evet, daha bazik bir ortam olabilir. Fakat dereceye baktığımızda sıcaklığımın 0 derece olduğunu görüyorum. 0 derecede enzimler etkinlik gösterebiliyor muydu? Hayır arkadaşlar. Bu anlamda burada tepkime gerçekleşmeyecektir. Çünkü uygun ortam sıcaklığı yoktur. Geçiyorum ikinciye. Protein var. Evet. Pepsin enzimi var. Güzel. pH'im 2. Çünkü asitik bir ortamda tepkime gösterebilir. Tamam. Ama baktığımda 60 derece görüyorum. 60 derecede enzimler etkinlik gösterebiliyor muydu? Hayır arkadaşlar. 60 derecede artık proteinler denatüre olacaktır. Yani bozulmaya başlayacaktır. Bu anlamda da tepkime gerçekleşmeyecektir. Fakat baktığımda lipid, lipaz enzimim var. pH'ım bazik. Evet, çünkü lipidler yağların sindirim ince bağırsakta gerçekleşecektir. Ve burada da bazik bir ortama ihtiyacım vardır. Ve 25 derece diyorum. Yani 25 derece benim için aslında optimum bir değerdir. Uygun sıcaklık ortamı oluşmuştur. Bu anlamda hangisinde tepkime gerçekleşmemiştir diyor sorumuz. 1 ve 2'de gerçekleşmeyecektir. O da D şıkkında verilmiştir. Evet, soruları dikkatli okumamızda fayda var. Aslında kolay tarzda sorulardır. ATP molekülü ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Yüksek enerjili fosfat bağları içerir. Doğru mu? Evet. Neydi arkadaşlar? Fosfatlar arasında adenozin trifosfattı ve burada aralarında fosfat bağları içeriyordu. Yapısında organik bazlardan adenin, 5 karbonlu şekerlerden riboz şekeri bulunur. Şimdi bir bazım vardı, bir şekerim vardı ve fosfatım vardı. Ve organik bazlardan ATP molekülünde sadece ne bulunabiliyordu arkadaşlar? Sadece adenin bulunuyordu.
Şekerde 5 karbonlu şekerlerden riboz şekeri bulunacaktır. Yani bu da doğrudur. Oksijenli solunum sonucu hücre içindeki miktarı artar mı? Evet, ne yapıyoruz? Solunum tepkimesi gerçekleştiriyoruz ki oksijenli solunum sonucunda da mesela hücre içinde ATP sentezi sağlanmış oluyor. Bu ATP'de aslında birçok metabolik aktivitede kullanılacaktır diyoruz. Çünkü her canlının bir ATP ihtiyacı vardır her hücrenin. O yüzden cevabım E şıkkı oldu. Geçiyorum 5. soruma. Bir disakkarit olan maltoz ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Tek çeşit monosakkaritten oluşur demiş. Şimdi baktığımda maltozun oluşumunda glikozla glikoz molekülü birleşecektir. Maltoz dediğimiz disakkarit oluşacaktır ve açığa da su çıkacaktır. Peki monosakkaritlerin tek çeşit mi? Evet, sadece glikoz var. O zaman bu ifadem doğru. Hayvan hücresinde sentezlenmez demiş. Evet arkadaşlar, burada maltoz dediğimiz aslında arpa şekeri diye geçecektir ve bitkiseldir diyoruz. Bu anlamda sentezi gerçekleşmeyecektir. Doğrudur. Süt şekeri de denilmektedir demiş. Hayır, malt şekeri ya da arpa şekeri adı verilmektedir. Süt şekerini biz laktozda, galaktozda bunları söyleyeceğiz. Bitkiler tarafından sentezlenir. Evet, maltoz bitkiler tarafından sentezlenecektir diyoruz. Bu anlamda doğru olanlar D şıkkında verilmiştir. Ve geçiyorum 6. soruma. Aşağıdakilerden hangisi katabolik bir tepkimedir? Hocam katabolik neydi? Anabolik yapımdı. Katabolik yıkımdı. Tamam mı? Yıkım. Şimdi bakıyorum. Glikoz, n tane glikoz birleşmiş. Glikojen oluşmuş ve N-1 su açığa çıkmış. Bu yıkım mı? Hayır, yapım tepkimesi. O zaman bu gitti. ADP'ye inorganik fosfat birleşmiş, ATP sentezlenmiş ve açığa su çıkmış. Burada da bir sentez var. O zaman bu da gitti. Besine glikoz molekülü oksijenle yakılmış, karbondioksit ve su açığa çıkmış ve ATP ısı oluşmuş. Burada ne gerçekleşmiş? Aslında bir oksijenli solunum tepkimesidir ve burada da glikozun aslında yakılması gerçekleşmiştir. Yani yıkımı söz konusudur. Bu anlamda katabolik bir tepkimedir. Devam ediyorum. N tane amino asit birleşerek protein sentezlenmiş ve N-1 su açığa çıkmış. Yani burada ne olmuş aslında? Protein sentezi gerçekleşmiş. Yani yine yapım tepkimesidir. Geçtim. Glikozla galaktoz birleşmiş, laktoz adını verdiğimiz disakkarit oluşturmuş ve su açığa çıkmış. O zaman yine burada bir sentez durumu söz konusudur diyoruz.
Ve geçiyoruz 7. sorumuza. Yukarıda 3 farklı disakkaritin hidroliz sonucu açığa çıkan monomerler sembollerle gösterilmiştir. Buna göre aşağıda verilen bilgilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi bakıyorum, hepsini suyla aslında parçalamışım. Hidroliz olduğu zaten verilmiş ve bu oluşumlar gerçekleşmiş. Şimdi baktığımda disakkarit iki tane aynı molekül olduğunu gözlemliyor muyum? İkisi de kare. O zaman ne olmalı? Burada C molekülüm, yani C disakkaritim benim maltoz olmalı. Çünkü maltozun yapı birimleri glikoz ve yine glikozdan oluşacaktır. Yani kareyle verilen şekil kesinlikle glikozdur arkadaşlar. Şöyle yazalım. Glikoz, şurası da glikoz oldu. Şimdi düşünüyorum. Diğerlerini bilmiyorum ama. Yani diğerinin işte sükroz mu, laktoz mu, şunların ne olduğundan haberim yok. Bakalım. Şimdi diyor ki bana sembolü fruktozdur demiş. Fruktoz olduğunu söyleyebilir miyim arkadaşlar? Şimdi ben buraya eğer fruktoz dersem, çünkü bana kesinlikle demiş. Burası fruktoz olursa o zaman buranın sükroz ya da sakkaroz olması lazım. Eğer ki burası da o zaman galaktoz olur. Ve burası da A'da laktoz olması gerekmektedir. Şimdi ben bilmiyorum. Çünkü bana bununla ilgili net bilgi vermemiş. Bunların yer değiştirmesi gerekebilir. Tamam mı? O zaman bu ifade fruktozdur. Net diyemem. Galaktoz da olabilir. Geçtim. A hayvansal, B ve C bitkiseldir demiş. A'ya bakalım. A galaktoz, laktoz genel olarak hayvansal olarak geçmektedir arkadaşlar. Ve B ve C bitkiseldir demiş. Baktığımda sükroz, meyve şekeri, maltoz bu meyve şekeridir. C ise arpa şekeridir ve o da bitkiseldir. Fakat ikisinde olduğunu söyleyemem. Yani bu ifadem yanlış oldu. B sadece bitkilerde sentezlenir demiş. Baktığımda burada arkadaşlar B'miz neydi? Sükroz mu, laktoz mu biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. Bu anlamda da mesela eğer ki şöyle olsaydı, yer değiştirseydik, laktoz olsaydı sadece bitkilerde sentezinin ifadesi yanlış olacaktı. O yüzden bunu da alamam. Kare sembolü nişasta ve glikojenin yapı birimidir demiş. Kare sembolümüz neydi? Glikozdu. Glikoz nişastanın ve glikojenin yapı birimi değil midir? Evet, n tane glikozun birleşimiyle nişasta ve glikojen oluşmaktadır. Biri glikojen dediğimiz yapı hayvanlardaki depo şekli, nişasta da bitkilerdeki depo şeklidir. O yüzden bu kesinlikle doğrudur. A hücre zarından geçebilir demiş. A neydi arkadaşlar? Laktoz ya da sükroz olabilir. İkisi de disakkarittir ve bunlar Monosakkarit yapıdaki mesela glikoz kolaylıkla geçebilirken disakkarit kolaylıkla geçemeyecektir arkadaşlar. Bu anlamda emin olduğum tek şey kare sembolüydü. Buradaki ifade de doğru olacaktır diyoruz. Ve devam ediyorum 8. sorumda. Aşağıda verilen vitamin çeşidi ve eksikliğinde görülen hastalıklarla ilgili eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? K vitamini kanın pıhtılaşmasında gecikme. Ne demiştik şöyle? K'dan aklımızda kalıyordu. Kanın pıhtılaşmasında gecikme. Doğru, eksiklikte görülecektir. A vitamini eksikliğinde gece körlüğü görülecektir. Hep ne diyorlar işte, havuç yiyin gözlerinize iyi gelsin gibi. Çünkü havuçta neydi? A vitamini içeriyordu. Geldim. E vitamini skorbut demiş. E vitamini değil, skorbut dediğimiz diş eti kanaması C vitamini eksikliğinde olacaktır. Bu anlamda yanlıştır. B vitamini eksikliğinde kansızlık dediğimiz anemi gözlenecektir. Ve D vitamini eksikliğinde de osteoporoz dediğimiz kemik erimesi gözlenecektir diyoruz. Daha da çok yaşlılarda gözlenen bir hastalıktır. Bu anlamda yanlış olan C şıkkında verilmiştir diyoruz. Ve geçiyoruz 9. sorumuza. Enzimler aracılığıyla gerçekleşen bir reaksiyonda işlemlerinden hangileri reaksiyon hızını artırıcı etki gösterir? Eğer ki ben substrat yüzey alanını artırırsam ne olacaktır? Yani hep burada etten örnek veriyoruz. Aslında en kolay, aklınıza en rahat oturabilir diye. Eğer ki ben eti küçük küçük parçalara ayırırsam, yani substrat yüzey alanını artırırsam ne olacaktır? Reaksiyon daha hızlı bir etki gösterecektir. Sıcaklığı sürekli artırmak demiş. Sıcaklığı sürekli artırmak reaksiyon hızını artırıcı etki göstermeyecektir. Bir yere kadar sıcaklık etkeniyle artacaktır. O da optimum değer olan yaklaşık 30 dereceye kadar olacaktır. Daha sonra sıcaklık artışında ne olacaktır arkadaşlar? Reaksiyon tamamen sonlanacaktır. Çünkü enzimler burada protein yapıdadır ve denatüre olacaktır diyoruz. Bu anlamda reaksiyon hızını artırıcı etki göstermeyecektir. Ortama inhibitör eklemek. İnhibitör neydi? Reaksiyonu yavaşlatan ya da durduran faktördü. O zaman ben eğer inhibitör eklersem reaksiyon hızım artmaz, azalacaktır diyoruz. O zaman doğru seçeneğimiz ne oldu? A şıkkı oldu. Ve geçiyorum 10. soruma. DNA'nın yapısında bulunan herhangi bir nükleotit hidroliz edildiğinde aşağıdaki moleküllerden hangisine kesinlikle rastlanır? Şimdi baktığımda hidroliz ettim. Nükleotitin yapısında ne bulunacaktır arkadaşlar? Bir adet bazım olacak, bir adet şekerim olacak ve ne olacaktır bir de? Bir de fosfatım olacaktır.
Şöyle biraz çirkin oldu ama böyle oldu. Tamam. Hangisi kesinlikle olacaktır? Adenin bazı kesinlikle rastlanabilir diyebilir miyim? Hayır, ben bir tane nükleotiti aldım. Herhangi bir azotlu organik baz olabilir. ATP zaten yapısında bulunmayacaktır. Urasil dediğimiz yapı RNA'nın yapısında bulunacaktır. Bu anlamda da gözlenemez. Fosfat. Fosfat bulunur mu? Evet. Hangi nükleotite bakarsak bakalım mutlaka fosfat bulunmak durumundadır diyoruz. Yine timin şey değildir arkadaşlar. Yani timin mi, sitozin mi, guanin mi bunu net bir şekilde söyleyemem. Bana kesinlikle dediği için fosfat diyorum. 11. soru. Yukarıdaki karbonhidrat çeşitlerinden hangileri hidroliz edildiğinde tek çeşit monomerden oluştuğu gözlenir? Şimdi ben bunu hidroliz ediyorum. Laktoz bir disakkaritti ve bunu hidroliz ettiğimde ne olacaktır arkadaşlar? Glikoz artı galaktoz. Evet, siz de benimle söyleyin bence. Glikojeni hidroliz ettim. Ne oluştu? Biliyorsunuz bence. Evet, süper. Sadece glikoz moleküllerinden oluşuyordu. Yine nişasta hidroliz ettim. Evet, yine glikoz moleküllerinden oluşacaktır. Sakkarozu parçaladığımda glikozla fruktoz oluştuğunu gözlemleyeceğim. Ve maltoz parçalandığında ise glikoz artı glikoz gözlenecektir arkadaşlar. Bu anlamda da tek çeşit monomerden oluştuğu gözlenir diyor. Tek çeşit nerede gözlüyorum? Glikojen ve nişastada gözlüyorum. Bir de maltozda glikoz ve glikoz oluşumu, yani tek çeşit monomer oluşumu var. 2, 3 ve 5 olacaktır. Yani E şıkkıdır cevabımız. Ve testimizin son sorusu. Bir hücrede sentez tepkimesi gerçekleşirken kullanılan monomerler ve oluşan organik molekül aşağıdaki grafiklerde verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi baktığımda organik molekülden bahsediyor ve kullanılan monomerlerim bir molekül buradan kullanırken aslında 3 molekül Y'den kullanılmış. Yine oluşan molekülde bir molekül Z'den oluşurken 3 molekül su oluştuğunu gözlemliyorum. O zaman ne olabilir arkadaşlar? Organik molekül düşündüğümüzde bu bir yağ sentezi olabilir değil mi? Mesela nötral yağ sentezi gerçekleştiriyor olabilirim. Peki o zaman bir molekül ne girecektir tepkimeye? Gliserol girecektir. 3 molekül de şuraya yazalım. Yağ asidi gelecektir ve bir molekül nötral yağ, 3 molekül de su oluşumu gerçekleşecektir. Şimdi bakıyorum. Z molekülü glikozit bağı içerir demiş. Z molekülüm ama benim nötral yağ dedim. Nötral yağ denen olacaktır. Ester bağı vardır. Glikozit bağı yoktur. O yüzden gitti. X gliserol ise Y yağ asididir. Doğrudur.
Olay sırasında ATP harcanmıştır. Evet, çünkü kullanılan monomerler gliserol ve yağ asidi. Ben aslında nötral yağ sentezi gerçekleştirdim. Sentez tepkimelerinde daha büyük molekül oluşturuyordum ve ATP kullanımı gerçekleşiyordu. Z molekülü nötral yağ olabilir. Doğrudur diyoruz. O zaman doğru olan seçeneklerimiz D şıkkında verilmiştir. Evet arkadaşlar, karma testimizi gerçekleştirdik. Şöyle genel her şeyi kapsayan bir test oldu. Umarım da faydalı olmuştur. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.